Ve şimdi sıra geldi beşinci takımımıza, Çavuşbaşı Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'ni davet ediyorum. Proje adı Deha Serinleten İşçi Tulumu. Buyurun, söz sizde.
Herkese merhabalar, ben Mert Ali Demiratar, D H takımının bir üyesiyim. Tasarladığımız serinleten işçi tulumu açık alanlarda çalışan işçilerin özellikle yaz aylarında serinlemesini sağlayan teknolojik bir tulumdur. Takımımız moda tasarım bölümünden Esra, Gözde, Kerem, bilişim teknoloji bölümlerinden ise ben ve Berke Can'dan oluşmaktadır. Koordinatör öğretmenimiz Zeynep hocamız. İşçilerin sıcak havadan olumsuz etkilenmesini problem olarak belirledik. Örneğin terleyen bir işçinin kıyafetinin üzerine yapışması ve iş verimliliğinin düşmesi. Tasarladığımız nanoteknolojik kumaş ve serinletme sistemine sahip tulum ile bu durumun önüne geçmeyi hedeflemekteyiz. Ürünümüzdeki serinletme sistemi güneş enerjisiyle çalışmaktadır. Güneş panellerinden elde edilen enerji bataryalarda depolanmakta ve bu enerjinin fanları, bu enerjinin tamamı fanların çalışmasında kullanılmaktadır. Kullandığımız nanoteknolojik kumaş sayesinde üründe leke tutmama, antibakteriyel olması ve de çabuk kuruma özelliğine sahiptir. Videomuzda serinletme sisteminin donanım ve tulumdaki yerleşim yerleri gözükmekte. Prototip olarak koyu bir renk tercih ettik. Fakat seri üretime geçtiğimizde daha açık renkleri tercih edeceğiz. Ayrıca işin üstünde nasıl gözüktüğü de şu anda gözükmekte. Hedef pazarımız karayolları çalışanlarıdır. Yaklaşık on sekiz bin kişidir. Ulaşılabilir pazar olarak ise tarım işçileri ve belediye çalışanlarıdır. Bunlar da yaklaşık beş milyon kişidir. Toplam pazar olarak ise Türkiye'de açık alanda çalışan tüm işçileri kapsamaktadır. Bunlar da yaklaşık altı milyon kişidir. Kamu kurumlarında ihaleye çıkan ve ürün satan firmalarla ayrıca işçi tulumu satan firmalarla doğrudan satış yapmayı düşünüyoruz. Rakiplerimiz de bizim tulumumuzda kullandığımız kumaş özellikleri ve serinletme sistemi kesinlikle bulunmamaktadır. Sıcak hava şartlarında çalışan ve bu durumdan müzdarip işçilerimizle röportaj gerçekleştirdik. Görüştüğümüz işçiler ürünümüzün onlar için faydalı olacağını ve ürünümüzü sabırsızlıkla beklediklerini söylediler. Ürünümüzün tanıtımını web sitesi, Instagram, LinkedIn üzerinden yapmaktayız. Ayrıca tanıtım ve satışa yönelik broşürler de hazırladık. Kamu kurumlarında ürün satan firmalarla görüşme ve web sitesi üzerinden online sipariş alma yoluyla da satış yapmayı planlıyoruz. Ürünümüzün başa baş noktası kırk dokuz tulumdur. Bir ürünün satış maliyeti dört yüz, dört yüz seksen T L'dir. Hava sıcaklığının yüksek olduğu aylarda satış ve gelirin artacağını düşünmekteyiz.
Projemiz için gereken bir yıllık bütçe dört yüz bin T L'dir. Kasım'ın, Kasım iki bin yirmide ürün geliştirme ile başlayan yolculuğumuz ürün tanıtımı ve pazarlama ile devam etmektedir. Haziran iki bin yirmi birde ise seri üretime geçmeyi düşünüyoruz. Son olarak ülkemizde serinletme sistemini işçi tulumuna adapte eden tek marka olduğumuzu da belirtmek isterim. Bizlere bu fırsatı veren ekibe, bize vakit ayıran, yol gösteren koçumuz Sibel Hanım'a, Selin Hanım'a, mentörlerimize çok teşekkür ederiz. Ayrıca biz dinlediğiniz, dinlediğiniz için siz sayın jüri üyelerimize de çok teşekkür ederiz. Sunumumuz bu kadar.
Evet, biz de teşekkür ediyoruz. Şimdi tekrar jüri üyelerimize dönelim. Lütfen sorunuz varsa alalım.
Merhabalar tekrar, e, tebrikler.
Buyurun.
Benim bir sorum olacaktı. Şimdi bahsettiğiniz hedef pazarında işte on sekiz bin karayolu işçisi vesaire diye çok güzel liste, listelediniz. Burada o zaman sizin müşteriniz as-, aslında işte karayolları vesaire bu devlet kurumları, doğru mudur? Direkt işçiye satış yok. Öyle bir planınız yok.
Ee, işçiye satış da var. Fakat genel olarak ilk hedefimiz karayolları çalışanlarıdır. Yani onlara e, ihale yoluyla satan, kıyafet satan firmalar.
Tamam. Tamam. Peki şey araştırması yaptınız mı? Atıyorum karayollarının veya diğer bu devlet, e, kurumlarının bu seneki bütçeleri geçen seneye göre, çünkü doğal olarak pandemi yüzünden bir sürü bütçe e-, etkilendi ya, geçen seneye göre azalmalar var, kısıtlamalar var. E, orada bir bütçe araştırması yaptınız mı bu devlet kurumlarının, e, bu seneki rakamları hakkında?
Bunu aslında teknik kısım cevaplasa daha iyi olur, daha doğru olur benim cevaplamam.
Mikrofonu uzatalım o zaman.
Ee, nasıl desem, o konuda ben açık araştırma yapmadık gerçi. Araştırma yapmadık o konuda. Kusura bakmayın, biraz heyecanlandım da.
<laughs> Çok normal.
Yok yok, hiç heyecanlanacak bir şey yok. Hiç heyecanlanacak bir şey yok.
Hiç heyecan, evet.
Çok güzel bir proje geliştirmişsiniz.
Rica etsem soruyu tekrar alabilir miyim?
Ben sadece şey bir soru soruyorum. Hani müşteri kısmında, e, bu geçtiğimiz sene çok ekstrem bir sene olduğu için özellikle devlet kurumları da etkilendi. Özel sektör gibi herkesin bütçesi azaldı. Hani bu noktada çünkü binlerce işçi tulumu hakkında, hakkında bir şey, binlerce işçi tulumu hesaplaması yaptınız. Onun hakkında bir rakam var mı? Onu sadece merak ettim. Ondan sordum. Yoksa heyecanlanacak bir şey yok.
O konuda araştırma yapmadık pek.
Peki.
Anladım, tamam. Belki yapabilirsiniz o zaman bundan sonrası için.
Teşekkürler
Teşekkür ederiz.
Belki dikkate alabilirsiniz.
fikriniz için.
Evet, teşekkür ederiz. Başka sorusu olan jüri üyelerimiz.
Ben teknik bir, bir şey merak ettim.
Buyurun.
Ee, anladığım kadarıyla tulumun içinde bir fan var. Ee, soğuk hava üflüyor.
Evet.
Onu pille mi çalıştırıyorsunuz? Ee, çünkü hani işçilerimiz şimdi çıkıp sekiz dokuz saat, on saat dışarıda bir iş yapacaklar. Ee, hani bir aküsü mü var? Yani o, o, o kısım hani daha sürdürülebilir olması için tam ne düşündünüz? Bir de sadece işçi diye de düşünmeyin. Polisler, askerler hani dışarıda e, Sıcak hava şartlarında e, çalışan kişiler de e, olabilir. Hatta zaten fan olduğu için belki de onu sıcak üfleyen versiyonu da getirirseniz e, şey pardon hani e, evet sıcak üfleyeni de getirirseniz soğuk havada da işe yarayabilir belki. Böyle çift yönlü bir şey de olabilir.
Enerji olarak genel e, güneş enerjisi kullanıyoruz. Doğal direkt güneşten gelen enerji kullanıyoruz. Ayrıyetten tabii ki de prizden de şarj edilebiliyor.
Ya, yani sekiz on saat yetiyor. Tek bir ya, ya bir sorun olmuyor.
Evet.
Kapalı sahada veya e, öyle bir şeyde. Süper. Belki e, sıcak hava üfleyen versiyonunu çift yönlü de yapabilirsiniz. Bilemedim. Hani nasıl olur?
Onu
İlerleyen zamanlarda onu da geliştirebiliriz tabii ki.
Süper. Başarılar dilerim.
Teşekkürler.
Ben bir de bir şey eklemek istiyorum. Ee, müsaadeniz olursa.
Buyurun, buyurun.
Ee, eğer e, sıcak hava vermediği zaman e, kumaşımız seri, e, fanı açmadığımız zaman sıcak tutabiliyor. E, ama ilerleyen zamanlarda bunun e, sıcak üfleyeni de ekleyeceğiz tabii.
Peki. Ee, başka sorusu olan var mı jüri üyelerimizden? Buyurun lütfen. Yok sanırım. Peki, teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz.